Selam arkadaşlar. Aracımız için Superbox Turkcell'in kartla çalışan, sim kartla çalışan internet Wi-Fi'sini almıştım. Bunu ben ikinci el olarak almıştım. on iki voltla çalışıyor. on iki volt giriş adaptörü yeri burası. Adaptörün yalnız bu şekilde prize takılan kafası da var. Kafasından kablosunu kestim ben. on iki volt olarak arabadan aldım. Bundan memnunum. Bu şekilde de alarm cihazlarım var. Kablosuz ısı ve nem sireni, kapı sensörü ve hareket algılama sensörü olarak cihazlarımı aldım. Bunlar herhangi bir görüntü anında veya kapının açılması durumunda telefonuma mesaj geliyor. Herhangi içeride bir hareket algılandığında veya bu, bu cihazları buna aktararak bu hareket algıladığında, sensör veya kapımız hareket algıladığında, açıldığında, kapının açılması sonucu sirenimiz araba içinde alarm vermektedir. Ayrıyeten aracımda da görüntülü Wi-Fi'li gece ve gündüz çeken kameram vardır. Ha, böyle bir şeye gerek var mıdır? Ben tedbir amaçlı aldım. Ne olur ne olmaz diye. Hareket algılarından dolayı bazen kendisi yanıyor. Bunlar mıknatıslı. Duvara sabitliyorsunuz burasını.